Ben bu bölgede ilk ay çekirdeğini üreten ve ticaretini yapan bir insanım. Ama satmakta yer bulamıyorduk. Paralarımız gelmiyordu. Bu konuda çok mağdur olan, parasını alamayıp da tekrar önümüzdeki yıl ay çekirdeğini ekmemek isteyen insanlar var idi. Artık şimdi para artık ikinci plan. Verim konuşuluyor artık. Çiftçilerin başına geldiği tarihten itibaren katma değer olarak her gün bir şeyler kattı. Her yıl bir şeyler kattı. Fabrika sayımızı birden otuz beşe çıkarttı. Konya Şeker, Beta, yağ fabrikası, bacası burada tutuyor. Bekar insan kalmadı. Gençler artık evlenir hale geldi. Nerede çalışıyorsun evladım diye sorduğu zaman Konya Şeker, Beta'da çalışıyorum dediği zaman kızını veriyor. Niye? Geleceğini çok parlak görüyor. O yüzden buna benzer çok ama çok katma değerleri var. Ama bu kutsal olanı bana göre. Adam gibi adam.
Vaat etmez. O yapar.